Ben öyle mi yanmışım? Yok yetmez ama. Bir başıma kalmışım. Yok yetmez ama. Kendimden biriktirdim ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim. Ayıp sana. Kendimden biriktirdim ektim. Razı olduğumdan fazla çektim. Senin için hani birdim, tektim. Ayıp sana. Vicdansız ara sıra bile beni aramadın. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adının önüne zalim gelmez mi? Ne denizi ne de suyu bir damla olamadın. E tabi rızamı aceleden alamadın. Yürü git işine be kardeşim. İnsan sevmez mi? İnsan gelmez mi?